Fox TV'nin reyting rekortmeni yarışma programı Zuhal Topal'la Sofrada 18 Mart 2020 puanlaması merak ediliyor. Hafta içi her gün yayınlanan ve reyting rekorları kıran yarışmada bugün yine bir yarışmacı bütün yeteneklerini gösterecek ve kayınvalidelere yemeklerini beğendirmebilmek için saat boyunca yemek yapacak. Peki Zuhal Topal'la Sofrada 18 Mart 2020 günün puan durumu nasıl oldu? Fox TV'de Zuhal Topal'ın renkli sunumuyla ekranlara gelen ve kendi adını taşıyan yarışma programı Zuhal Topal'la Sofrada yeni bölümüyle yine izleyicileri ekran başına kilitliyor. Eğlenceli ve renkli yarışma programında haftanın 3. NC Yumuşak G günü de yine gelin hanımlardan biri yemeklerini hazırlıyor, kayınvalideler ise puanlama yaparak günün puan durumunu belirliyor. Ucunda 15.000 lira para ödülü olan yarışma programında rekabette hız kesmeden devam ediyor. Peki Zuhal Topal'la Sofrada 18 Mart 2020 Zuhal Topal kaç puan verdi? Rekabet ve tartışmalar devam ediyor. Fox TV'nin 15.000 lira para ödüllü yarışması Zuhal Topal'la Sofrada rekabet hız kesmeden devam ediyor. Haftanın finaline adım adım yaklaşılırken kayınvalideler arasında tartışmalar had safhaya ulaşıyor ve bu durum Zuhal Topal'ı da rahatsız ediyor. Aynı zamanda kayınvalidelerin yaptığı haksız puanlamaları hem gelin hanımları hem de yarışmanın sunucusunun çileden çıkarıyor. Zuhal Topal'la Sofrada 18 Mart 2020 puanlama. Bugün yarışan gelin hanımın kaç puan alacağı izleyiciler tarafından merakla bekleniyor. Zuhal Topal'la Sofrada 18 Mart 2020 puanlaması yapıldı. Bugün yarışan Gizem Hanım'a kayınvalidelerin verdiği puanlar şu şekilde oldu. Nezire Hanım 4 puan, Fatma Hanım 6 puan, Zöhre Hanım 5 puan, Arife Hanım 3 puan. Zuhal Topal'la Sofrada bugün yarışan Gizem Hanım kayınvalidelerden toplam 18 puan aldı. Zuhal Topal'ın Gizem Hanım'a verdiği puan 5 oldu.